Herkese merhaba arkadaşlar. Uçamayan Şutör kanalına hoş geldiniz uzun bir aradan sonra. Arkadaşlar karantina döneminde yemin ediyorum yapacak bir şey bulamadım. 2K videoları yükleyeceğim sizin için. Bir tane arkadaşım var, Mert, biliyorsunuzdur videolarımda. Onun İstanbul'a gitmesini bekliyorum. O İstanbul'a geldiğinde PlayStation oynayabiliyor olacak ve onunla birlikte NBA videoları gelecek. Ben de bu arada YouTube kanalım boş kalmasın diye geçen sene, yani normalde şu an AAU sezonu vardı arkadaşlar ve ne yazık ki tüm her şey, antrenmanlar, maçlar iptal edildi. O yüzden ben de geçen senenin AAU maç highlightlarımı koydum. Bir tane turnuva vardı ve o turnuvayı babam çekmişti. Zaten eyaletin en iyi takımına karşı olan maçımı koymuştum. Onları kestim. Geri kalan highlightları koydum arkadaşlar. Umarım güzel bir seyir izlersiniz. Bu seneki AAU highlightlarımda umarım bu korona bittikten sonra güzel bir highlight videosu çıkartırım arkadaşlar. İyi seyirler. Bu arada arkadaşlar yeni YouTube kanalı açtım. O kanalda da FIFA videoları paylaşıyorum. FIFA ile ilgileniyorsanız o kanala uçabilirsiniz. Link açıklamada bekliyorum arkadaşlar. Bu arada TikTok videoları da çekiyorum. TikTok linkim de açıklamada. Hepinizin yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. İyi seyirler.